Günaydın anneciğim.
Günaydın kuzum.
Erkencisin.
Ay uyku tutmadı Aslı'cığım. Ben de güne erkenden başladım.
İyi yapmışsın.
Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Kimse kalkmadı değil mi?
Yok, kalkmadı da neden sordun?
Hiç öylesine. Neyse anneciğim ben işe gidiyorum.
Aslım kahvaltı?
Ay yok, iş yerinde yerim.
Aslı'cığım içime sinmiyor ama böyle.
Hadi görüşürüz. Uf, uyanmamış ki hala. Biraz beklesem mi acaba? Söz vermedim ama yine de birlikte gideceğimizi düşünmüş olabilir.
Aa, hayırdır bir şey mi unuttun?
Yok anneciğim, kahvaltı yapayım dedim.
Ay içime sinmiyor deyince tamam hemen sana bir şeyler hazırlıyorum. Sen otur oraya.
Kahretsin ya. Geç kaldım.
Hem işe birlikte gidelim mi diyor, hem unutuyor. Ya birlikte gitmeyi kabul etseydim, rezil olacaktım. Neyse, böylesi daha iyi oldu zaten. Boş hayaller kurmamayı öğrenemedim hala. Anneciğim, ellerine sağlık, çok güzeldi. Ben çıkıyorum.
Afiyet olsun canım benim. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Kesin gitti. Of ya, of.
Efendim?
Ya çok özür dilerim. Uyuyakaldım. Neredesin? Gittin mi yoksa?
Gittim tabii. Seni bekleyecek değilim herhalde.
Haklısın. Vay şakalar falan. Buyurun. Beni bekledin değil mi? Yani benimle gitmek istemiyordun.
Yok canım. Niye bekleyecekmişim seni?
Hiç yalan söyleyemiyorsun. Ama ben bu haline bayılıyorum.
Evet, bu konuda başarılı olduğum söylenemez.
Ya çok beklettim değil mi seni? Ama bak söz telafi edeceğim. Güzel bir kahvaltı ısmarlasam.
Ben kahvaltımı yaptım.
E benimle de yaparsın. Ben çok açım.
Ya işe gidince yersin, geç kalırız.
Ya daha zamanımız var. Bak söz geç kalmayacağız hadi.
Tamam.
Yüzünde bir şey var. Bir aynaya bak istersen.
Ne var? Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum,
Çok güzel.
dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum.
Sen daha güzelsin.
Simitçi dursana burada. Simitçi. Ya iki tane simit alabilir miyim?
Ben ısmarlıyorum.
Ya beni simitle mi kandıracaksın? Ne kadar cimrisin ya.
Peynir de alacağım. 2 tane de peynir alabilir miyim?
Tamam o zaman.
Sen de çayları ısmarlarsın.
Tamam. Nerede yiyeceğiz peki?
Teşekkürler. Yani şöyle sessiz sakin bir yer olsun. Hah buldum. Ay çok keyifli olacak.
Ya küçücük şeyleri bile büyütüyorsun ya. Sana her geçen gün daha fazla hayran oluyorum.